Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomla karşınızdayım. Bu inşaat serimizde ikinci bölümümüz olan tehlikeli boşluklarla ilgili sizlere fikir vermesi için bir video çekmeye karar verdim. Çünkü arkadaşlar inşaatlar biliyorsunuz başlı başına çok çok büyük riskleri barındıran yerler. Ama boşluk çeşitleri çok fazla, düşmeye sebebiyet verebilecek unsurlar çok fazla. Bunlarla alakalı sizleri aydınlatmak için elimden geldiği kadarıyla bir şeyler anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar tehlikeli boşluklar kavramı çok geniş. Şaft boşlukları, merdiven boşlukları, asansör boşlukları, iskeleler, merdivenler, kuyu temeller vesaire, şantiye girişleri, birçok boşluğumuz var. Buradaki görüntüler arkadaşlar genelde ben internetten falan hiçbir indirme görüntü kullanmıyorum. Kendi çektiğim görüntüler veya bana işte fikir almak için beraber fikirleştiğimiz arkadaşlardan gelen fotoğraflar. Bunlarla faydalanarak sizlere ışık tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Şantiye girişinden başladık arkadaşlar. Şantiye girişleriyle ilgili ileride birkaç çok daha güzel görüntülerim var. Daha aydınlatıcı olması için ama burada gördüğünüz gibi şantiye girişinin böyle olmaması lazım. Burası çünkü acil durumları arkadaşlar, bu gösterdiğim görüntülerde acil durumları da mutlaka göz önünde bulunduralım. Burada gördüğünüz gibi kablolar yerlerde, girişler dar. Ondan sonra cama takılıp düşmeye sebebiyle olabilecek bir sürü unsur var. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şimdi özellikle burada arkadaşlar bir küçük şantiyeden görüntüler var. Şunu unutmayın, küçük şantiyeler maalesef bu inşaat işindeki en baş belası şeyler. Niçin? Küçük şantiyeler genelde denetlenmeye tabi tutulmayacaklarını fazlasıyla düşündükleri için çok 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 daha rahat davranıyorlar. Bu da bizim için çok daha büyük sorunlar demek. Şimdi genelde karşılaştığımız en büyük sorun ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada merdiven boşluğu, korkuluk konulması lazım. Birincil olarak bakın yukarı kadar çıkıyor bu merdivenler. 3 kat, 4 kat neyse. Gördüğünüz gibi merdiven boşluklarında korkuluklar yok. En dehşet ve en korkunç tabii ki asansör boşlukları. Arkadaşlar asansör boşluklarına özellikle lütfen odaklanın. Çünkü asansör boşlukları süreksiz boşluk oluşturuyor. Kaçıncı kattan düştüyse zemine kadar devam etme riski var. Biliyoruz ki arkadaşlar yapı işleri yönetmeliğinde yükseklik kavramı düşüldüğü zaman yaralanmaya sebebiyet verebilecek her türlü yükseklik, zorlanarak çıktığımız ve düştüğümüz zaman yaralanmaya sebebiyet verebilecek her türlü boşluk yükseklik bir kere. Bu kavramı kesinleştirelim. 2 metre, 3 metre, 1 metre Amerika'da şuymuş, boş verin onları.
Düşüldüğü zaman zarar verebilecek her türlü yükseklik yüksekliktir. Şimdi merdiven boşluğunu gösterdik. Hadi o bir nebze su kaldırır. Daha dar alan diyelim, daha kısa yeri. Ama asansör boşlukları ben hani genelde kırmızı çizgi tabirini kullanıyorum ya arkadaşlar. Asansör boşlukları bizim için arkadaşlar koyu kırmızı çizgi. Kesinlikle müdahale edilmeli. Şimdi genelde şantiyeler başladığı zaman siz kızıp dövüştüğünüz zaman, kavga ettiğiniz zaman neyse kapatılıyor. Ama asansör imalatları, sıva dışındaki sıva yapılması gibi veya asansör kapılarının yapılması gibi çalışmalar sebebiyetiyle önündeki engeller genellikle kaldırılıyor. Peki bu durumlarda ne yapılmalı arkadaşlar? Geçici korkuluklar konulmalı. Aynı şey arkadaşlar merdivenler için de geçerli. Merdivenlerde de gene sıva, mermer çalışmaları yapıldığı için korkuluklar kaldırılabiliyor. Geçici korkuluklar mutlaka ve mutlaka konulmalı. Arkadaşlar inşaatlardaki diğer tehlikeli boşluk dediğimiz boşluklar ki ben bunlara gizli tuzaklar diyorum. Şaft boşlukları. Şaft boşlukları arkadaşlar nedir? Şaft boşlukları işte havalandırma bacaları, tesisatların geçtiği bacalar veya teras katlara çıkış için merdiven boşlukları, havalandırma bacaları gibi şantiye içerisindeki boşluklardır. Bunlar genelde gizli boşluklardır. Bizim için çok tehlikelidir. Bunlara mutlaka ve mutlaka müdahale ettiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gene bir merdiven inişi ve gene uygunsuzluk. Dediğim gibi bunların çoğu küçük şantiyelerden. Maalesef küçük şantiyeler sorun. Bakın gördüğünüz gibi iki tane tehlikeli boşluk görüyoruz. Sağdaki biraz önce izah etmeye çalıştığım arkadaşlar. İşte dubleks kata çıkış için merdiven daha sonra merdiven konulması amacı ile konulan boşluk. Bu da gene düşme riskinin yüksek olduğu boşluklardan birisi. Soldaki asansör boşluğu gene onu da koyun diye görün diye bunu da buraya aldım. Asansör boşluğu dediğim gibi arkadaşlar bu bir tuzağı bizim için. Aman ha aman mutlaka önlerine engelleri koydurun. Gene bir başka şaft boşluğu arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi çeşitli ebatlarda olabiliyor. Yani yarım metrekareden 2 metrekare, 3 metrekare kareye kadar genişlikler olabiliyor. Mutlaka üstlerini kapatın arkadaşlar. Yalnızca şaft boşlukları arkadaşlar betonarme yüzeylerde mi oluyor? Hayır. Bunu da o amaçla koydum. Şimdi burada tarihi eserde çalışma yapılacak. Bunun için platform kuruluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada uca doğru gene burada da bir boşluk bırakılmış. Bunu tespit ettik tabii. Kapatılmasına işte klasik muhabbetler. Tam kapatıyorduk. Zaten imalat vardı. Oysa ki öyle değil arkadaşlar. Kapattırın. Ya plywood yetmemiştir ya ahşap yetmemiştir. Tabii bu arada şunu da gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Solda da boşluk var. Burada korkulukların yapılmasını talep ettik. Bunlara da mutlaka ve mutlaka arkadaşlar dikkat edin lütfen.
Bu çok uzun seneler önce baktığım bir şantiyeydi. Buradaki müteahhit arkadaş hale de görüşüyorum. Çok ilgili ve çok dikkatli bir işverendi. Bunu gittiğimde tespit ettim. Bu gördüğünüz boşluklar arkadaşlar gizli boşluklar bunlar gene. Burası bir merdiven boşluğu. Çalışanlar dalgınlıkla düşme ihtimali var. Yani emin olun buradaki işverene söyledim. Hani 2-3 saat içerisinde burayı direkt korkuluk yaptırdı. Çünkü kendisi de çok titizdi. Ama bu boşlukları da gözden kaçırmayın arkadaşlar. O zamanlar İstanbul'da kar vardı tabii. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önce videonun başına söylediğim arkadaşlar şantiye giriş çıkışları çok çok sıkıntılı arkadaşlar. Özellikle küçük şantiyelerde bizim için baş belası. Şimdi bu tür boşluklar niçin bırakılıyor arkadaşlar? Hani bilin diye de bunu da anlatmak istiyorum. Şu gördüğünüz siyah kısımlar arkadaşlar izolasyon. Bu tür şantiyelerde arkadaşlar özellikle alta otopark veya altta katlar var. Zemin altı, toprak altı katlarda izolasyon çalışmaları dış taraftan yapılması gerektiği için imalatlar sırasında buralar boş bırakılıyor. Yani kenarları açık bırakılıyor. İşte izolasyon yapıyorlar. Daha sonra toprakla kapatıyorlar burayı. Ama işte bu geçen süre içerisinde arkadaşlar çok ciddi risk oluşturuyor. Size tekrar tavsiyem arkadaşlar, yapı işleri yönetmeliğine baktığınızda bu tür şantiye girişlerinle ilgili uygun korkulukların ebatları, uygun girişlerin ebatları, korkulukların ebatları, mukavemetleriyle ilgili ayrıntılı bilgi var. Dediğim gibi burada soldaki resimde tek uyguna yakın, uygun değil ama belki genişliği biraz hani uyguna yakın. Ama arkadaşlar en önemlisi korkuluk yok. Bakın buradan düşme riski var. Bir, ikincisi zaten çıktığı yer direkt iskeleyle göz göze geliyorsunuz. Yürüme yolu yok. Gene bir önce söylediğim ilk girişte gösterdiğim görüntüde olduğu gibi takılma, düşme riskine sebebiyet verecek yerde hortumlar, kablolar dolaşıyor. İnşaat girişlerine mutlaka ve mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Yan tarafta da gördüğünüz gibi burası inşaat boşluğu değil ama gene izolasyon amacıyla açıkta bırakılması bir boşluk. Normalde öngörü, yani şunu söylersiniz, yaptım, buraya korkuluğu dik. Size hep şu söylenir arkadaşlar, ya hemen zaten toprak dolduracağız. Ama emin olun, bu da tecrübemle sabit. Bu boşluklar en az 2-3 ay kalıyorlar. Buraya yaptıkları korkulukları biraz israf olarak görüyorlar ama kavga dövüş edip bunların da kapatılması gerekiyor. Gene dediğim gibi inşaatlarda düşme sebebiyet verebilecek bu tür şantiye girişlerindeki giriş yollarına lütfen çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Uygun şekilde yaptırmaya çalışın. Ya bunlarla ilgili tabii ki çok fazla görüntüler var ama ben çoğu yer firma anlaşılır, yer anlaşılır diye çoğunu koyamıyorum. Etik kurallar çerçevesinde size de tavsiye ediyorum. Şimdi Maalesef başka bir baş belasından birisi. Bu arkadaşlar, bu arada bu görüntüyü nasıl aldım söyleyeyim. Şantiye ziyarete giderken size de şiddetle tavsiye ediyorum. Önce bir dışarıdan bir bakın. Kimse sizi görmeden henüz. Kendiniz dışarıdan, çünkü sizi görünce bazen toparlanıyorlar ki inşallah öyle olur. Çünkü toparlanıyorlarsa en azından ciddiye alıyorlar demek. Tabii bizi görüp toparlamadaki yerler de oluyorlar bu arada. Bu dışarıdan çektiğim görüntü. Tabii sonra içeri girip bol miktarda cıngar çıkardık. Çünkü içeri girdiğinizde içerideki ajanlar iş güvenliği uzmanı geldi, toparlanın diyor. Herkes düzgün bir şeyler yapmaya baret takıyor uydurmadan. Valla ben burada açıkçası baret emniyet kemerine takılmadım bile. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burası herhalde 5. kattı. Sıva yapılıyor arkadaşlar. Ya müthiş sıkıntılı arkadaşlar. En ufak bir denge kaybında. Burada bu arada iskele sökülüyordu ben gittiğimde. İskele olsaydı bir nebze hani gene iskele korkuluk dersiniz. Ya, kesinlikle müsamaha yok, o ayrı. Hani ama iskele sökülmüş. Burada gördüğünüz gibi sıvacı ve boyacı arkadaşlar maalesef bazen hatta bidonların üstüne çıkarak burada gördüğünüz gibi ayağını bastığı zemin de uygun değil. Tek kalasın üstüne duruyor. Bazen bidon gibi saçma sapan veya tuğla gibi bu tür şeylerin üstüne de çıkıp veya da şantiyelerde spa, eşek iskele dediğimiz ki teknik ismi masa tipi iskele dediğimiz şeylerin üstüne aslında bunlar iki tane konulup aralarına yürüme yolları konulur. Kalas atılır ama onu tek kullanıyorlar. Onlara da çıkıyorlar ki onlar da ayrı bir tehlike. Bunlara mutlaka müdahale edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın sıva yapıyor arkadaş, sağ olsun. Hiçbir önlem yok. Şantiyelerdeki genel boşluklar arkadaşlar. Bu Fransız balkonu dediğimiz balkonlar. Bunlar maalesef bizim için en büyük düşmeye sebebiyet verecek tehlikeli boşluklar. Burada sıvaya başlandığı için zaten korkuluklar falan hepsi kaldırılıyor. Asansör boşluğu gördüğünüz gibi gene bir asansör boşluğu, merdiven boşluğumuz bu açıdan bakarsak ne kadar tehlikeli oldu. Hani gene bir Fransız balkonu görüntüsü arkadaşlar. Ve gene bir küçük şantiye kaderi. Gördüğünüz gibi ön taraf arkadaşlar komple açık. Buraya korkuluk yapın dediğinizde sizin karşılaşacağınız şey nedir arkadaşlar? Ya zaten duvar öreceğiz. Şimdi algılanamayan şu arkadaşlar. Ne zaman öreceksin? Ben çünkü hep şunu tavsiye ediyorum. İnşaat çıkarken bir taraftan duvar örün. Böylelikle doğal önlem almış olursunuz. Ama çoğu yer bunu yapmıyor. Önce kabayı bitiriyor. Sonra tuğla kısmına geçiyor. Burada gördüğünüz gibi baştan aşağı kusur ve hata dolu. Merdivenlerde korkuluk yok. Dış cephe tamamıyla açık. Hiçbir korkuluk yok. Bu arada buradan çok net anlaşılmıyor ama arkadaşlar şurada şantiye giriş kısmı. Dediğim gibi görüyorsunuz. Hiçbir şekilde ne korkuluk var. Yürüme yolu acil durumlar için asla uygun değil. Yani buradan bildiğiniz yani Türkiye jimnastik şampiyonları ancak atlar. Çok garip garip görüntüler. Ama dediğim gibi herkese 40 kere anlatmak durumuna düşüyoruz.
Yüksekten düşmemize sebebiyet verecek tehlikeli boşluklardan diğerine arkadaşlar iskeleler. Bu benim çok eski bir görüntüm. Türkiye'de arkadaşlar galvaniz çelik iskeleler bu zaman daha, yani bu fotoğrafı çektiğim zamanlar henüz o mecburiyet başlamamıştı. Birazcık daha demir iskelede kullanılabiliyordu. Burada gördüğünüz gibi baştan aşağı kusur dolu arkadaşlar. Ne eksik? Ana korkuluk eksik, ara korkuluk eksik. Topuk levhasını bazen bunları gösterdiğim zaman insanlar hemen topuk levhası öyle ya, topuk levhası buradaki en küçük kusur arkadaşlar. Yani zaten burası ıssız bir yerdeki şantiye deyin. Aşağıda zaten 2 metre genişliğinde bu şantiyedeki tek uygun şey oydu arkadaşlar. 2 metre genişliğinde içeri girilmemesi için örülü şey var. Yani dışarıdan sivil girişi zor. Ha şunu deriz tabii ki içerideki çalışanlar da giriş çıkışlarda başına bir şey düşebilir. Hayır ama ben burada topuk levhasına takılmam. Tek ayak yürüme yolu var gördüğünüz gibi, benim de işaretlediğim gibi. Ana ve ara korkuluklar yok ve bitişlerde stop demirleri yok. Maalesef iskeleler en çok sıkıntı çektiğimiz şeylerden biri. İskele gene bakın burada mükemmel bir iskele var. Stop demiri var. Ayak yürüme yolları tam. Dış korkuluklar, ana korkuluklar, ara korkuluklar hepsi güzel. Ama arkadaşlar başka bir sorun, dikkat etmeniz gereken başka bir unsur da iskele ile cephe arasındaki boşluğun genişliği. Bu boşluk arkadaşlar çalışanın aşağı düşmesine engel olabilecek genişlikte olmalıdır. Bunu lütfen unutmayın. Burada ayrıca zaten gördüğünüz gibi şöyle daha neti var mı? Heh, daha neti var. Burada gördüğünüz gibi iç korkuluklar yok. Karşısına da denk gelecek bir korkuluk yok. Burada bunu videosunu çektim. Hatta Instagram'da çekerken o sırada şantiye şefi gelmişti. Niye çekiyorum, bir şey yok gibi bir şeyler söylemişti. O tartışmaya da canlı yayında Instagram takipçilerim de şahit olmuştu. Oysa ki burada gördüğünüz gibi ara boşluk gayet açık. Maalesef bu boşluk. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Eskiden şey vardı. Kaba sıva, ince sıva üstüne boya yapıyordular. Mesafe bizim istediğimiz ölçülerdeydi. Ama son zamanlarda arkadaşlar özellikle bu mantolama vesaire çok fazla imalat yüksekliğe sebebiyet verebilecek kaplama çeşitlerinden dolayı, imalatı engelleyeceğinden dolayı bu açıklığı fazlasıyla koyuyorlar. Bizim istemediğimiz, yani güvenliği engel olabilecek genişliklerde oluyor. Buna çok dikkat edin. Burada ne talep ediyoruz arkadaşlar? İç korkuluk da istiyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi ara boşluk bayağı fazla.
Şimdi arkadaşlar merdivenlerde genelde şantiyelerde maalesef karşılaştığımız görüntü, merdivenlerde arkadaşlar çalışmalar, sıva, boya çalışmalarında arkadaşlar biraz önce izah ettiğim masa tipi iskele dediğimiz ama şantiyede eşek iskele dediğimiz iskeleleri garip garip koyup tek ayak üstünde duruyorlar. Ha bu uygun mu? Uygun. Neye uygun arkadaşlar? Gördüğünüz gibi gayet başarılı iskele kurmuşlar. Bu düşmeye engel olabilecek yükseklikte güvenlik korkulukları falan var. Tamam, güzel. Ama şunu da gene iş güvenliği uzmanları arkadaşlar biz biraz cins olmak zorundayız. Şimdi şunu düşünün. Bu binada ayrıyeten bir merdiven var mı? Şimdi bunun için soruyoruz. Şimdi tek merdivense bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar nereden inip çıkacak? Acil durumlarda nereden kaçış olacak? Kenarda da korkuluk yok. Buradan geçmeye çalışan kişiler buradan düşebilir. Zaten bakın topuk levhası mesela burada çok çok önemli. Bak, iskelede kesinlikle olması lazım ayrı. Ama burada çok çok önemli. Aşağıda çünkü diğer çalışanların üstüne bir şey düşmesin diye. Dediğim gibi iskeleler birazcık bizi şantiyelerde zorlayan unsurlar. Şimdi bu kadar mı arkadaşlar? Hayır. Özellikle tarihi yapılarda sıkça maalesef işte iskele, kalas, yürüme yolu problemlerini çokça rastlıyoruz. Bu yakın zamanda rastladığım bir problem. Gene bununla ilgili tutanak tutup düzeltmeleri talep ettik. Açıkçası düzeltme yapılana kadar da en azından düzeltme ile ilgili malzemeler gelinceye kadar da oradan ayrılmadık. Gördüğünüz gibi iki tane garip kalas atmışlar. Oradan pencere boşluğuna geçiyorlar. Yani geçtikleri alan güvenli. Çıktım gördüm. Dışarıdan çıktım tabii iskeleden. Ama bu geçiş kesinlikle uygunsuz. Korkuluk yok. Basma, ayak basılacak kısım yetersiz. Lütfen buna çok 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 dikkat edin arkadaşlar. Tarihi yapılarda özellikle bu tür aksaklıklara çokça ve sıkça rastlıyoruz. Gene bu tür özellikle arkadaşlar kubbe cinsi yerlerde, tarihi eserlerde çalışma yapmak için üst taraflara platformlar kuruluyor. Şimdi platform, genel olarak platformlar güvenlidir. Basma alanı, ama burada gördüğünüz gibi korkuluklar yok. Bunun içerisinde bu tür yerlerde çıkmaya, iskele kurmaya engel durumlar olduğu için biz burada yukarıda korkulukları tamamlattırıp çalışmayı öyle devam ettirdik. Yukarıya çıkış için de uygun merdivenler tedarik ettirdik. Çünkü bu sefer arkadaşlar Tarzan gibi buradan tırmanarak çıkmayı deniyorlar. Gene başka bir görüntü arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle tarihi eserlerde çok sıkça rastladığımız, bakın bir yürüme yolu. Burada gördüğünüz gibi genişliği uygun değil, o ayrı. Ama en önemlisi bizim için korkuluğu yok arkadaşlar. Burada çalışma yapılmadığı söylendi. Ben hani kendi bulduğum çözümleri size de açıkçası ışık tutsun diye söylüyorum.
Burada bize çalışma yapılmadığı söylendi. O zaman biz de buraya çıkış tek bir zaten yer vardı. Orayı kapattırıp fotoğraflandırdık. Yani çıkılmıyorsa madem kapatın dedik o zaman burayı. Orası kullanılmıyor dediler. Artık işi bitti. Ama ben kendi adıma onu yaptım. Size de tavsiye ederim. Buraya tek çıkış noktası vardı. Orayı kapattırdım. Ve çıkışa engel olacak tedbirleri aldırdım arkadaşlar. Evet, tekerlek tipi iskele arkadaşlar. Maalesef en büyük sorunlarımızdan biri. Tabii uygun kullanılmadığı zaman gördüğünüz gibi tamamıyla derme çatma. Hani gecekondunun iskele tipi arkadaşlar. Ne korkulukları uygun, ne ayak çalışma platformları uygun, ne çıkış uygun, hiçbir şey uygun değil. Yani baştan aşağı ayrıca bunun tekerlekleri de sabitlenemiyordu. Ayak altlarına takoz koymak suretiyle sabitliyordular. Maalesef o da başka bir facia. Peki arkadaşlar, iskele şahane, uygun, çok başarılı. Yetiyor mu arkadaşlar? Hayır. Niçin yetmiyor? İskelenin düzgün olması tek başına bir çözüm değil. Bizim için nedir arkadaşlar? Tehlikeli davranışlar ve tehlikeli durumlar. Tehlikeli durum olmaması tehlike yok demek değil. Çünkü burada da tehlikeli bir davranış var. Gördüğünüz gibi çalışma metotları. Yani emniyet kemeri falan yok. Boş verin arkadaşlar. Garip garip hale hareketler. Burada gördüğünüz gibi uygun bir tekerlekli iskele de var. Gayet de başarılı, uygun. Yeni çıkan her şey, yani çoğu arkadaşlar tek uygun teknolojilerde koruklukları uygun, çıkma yolları uygun, merdivenleri var, sabitlenebiliyorlar. Ayrıca yanlarında açılıp daha da bu vinçlerin falan yanlarında açılan güvenlik bariyerleri gibi daha da geniş bir yere tutunum sağlıyorlar. Gayet başarılı arkadaşlar. Evet, bunu da Adana'dan bir kardeşimiz atmıştı. Maalesef gene bunu Instagram'da da paylaşmıştım arkadaşlar. Asma iskeleler. Hani bununla alakalı hangi hatayı söyleyeyim? Baştan aşağı kusur arkadaşlar. Kişisel koruyucu donanım eksiklikleri, dikey yaşam hattı. Hani onları geçtim. İskele tamamıyla facia arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne halatları düzgün, ne korkulukları düzgün. Yani baştan aşağı kusur arkadaşlar. Burası da bayağı yüksek. Yalnızca bunlara odaklanmayın arkadaşlar. Buradan elektrik kabloları geçiyor. Klimalar cephe yüzeyinde bu klimaları olduğu yerlerden nasıl onu aşırıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maalesef hiçbir tedbir alınmadan gene düşmeye sebebiyet verebilecek tehlikeli boşluklarımızdan bir durum. Şantiyelerdeki arkadaşlar düşmeye sebebiyet verecek başka tehlikeli boşluğumuz da merdivenler.
Şimdi bir defa bazı arkadaşlar bu uygun mu? Arkadaşlar istedikleri kadar sağlam yapsınlar. Ayak basma lütfen gene yapı işleri yönetmeliğine bakın arkadaşlar. Orada ayak basma ile o ayağa bastığınız kısmın ölçüleri, merdivenin genişliğinin ölçüleri, hepsinin bir standartizasyonu var. Burada alınan tek mantıklı önlem arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıdan iple bağlamışlar. Şimdi biz bunu uzatma merdiven olarak farz edersek arkadaşlar şunu unutmayın. Bu uzatma merdivenin dayandığı kısım, üst kısımda dayandığı kısmın ayağınızı basacağı yeri 1 metre yukarısında olması lazım. Yani baştan aşağı ayağı sabitlenmemiş, kayma, düşme, her türlü risk var. Kesinlikle yasak arkadaşlar. Kesinlikle müdahale ediyoruz. Kırmızı çizgi. Aa tamam, merdiven uygun olunca biraz önceki iskele örneğinde verdiğim gibi her şey güllük gülistanlık mı? Hayır. Gördüğünüz gibi gene koyu kırmızı bir koyu kırmızı çizgilerimizden biri daha. Şaft, merdiven, asansör boşluğu gibi kısımların yan tarafında bu tür merdivenlerin kesinlikle ve kesinlikle kat A kullanılması yasak arkadaşlar. Yani başlı başına çok ciddi bir tehlike. Ben bu aşamasında gördüm. Gördüğünüz gibi çalışanlar yok. Çünkü bir miktar orada da gene yüksek ses ve gürültü çıkardık. İşi durdurduk. Buraya sabit bir platform kurup çok az işleri kalmıştı ama umurumda bile değildi arkadaşlar. Merdiveni kaldırttırdık. Oraya sabit platform kurdurup ondan sonra buradaki işlerine devam ettiler. Kesinlikle koyu kırmızı çizgi arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Burada da gene bir uzatma merdiven var. Buradaki uzatma merdiven tek olumlu şey üst kısım 1 metre geçmiş. Yani çıkış alanında 1 metre yukarıda. Ama bağlamaya bakın arkadaşlar. Tek bağlamış. Bunun da ayakları sabitlememiş. Geriye doğru kayma riski var arkadaşlar. Merdivenlerde lütfen ayaklarının konulduğu kısımlara da aşırı dikkat edelim. Başka ne tehlikeli boşluğumuz var arkadaşlar? Kalıp çalışmaları en büyük belalarımızdan biri. Özellikle kolonların üstünde arkadaşlar bu kirişlerin yapılması en çok korktuğumuz şeylerden biri. Buradaki tek olumlu şey ne? Güvenlik ağı kurulmuş. Şimdi bazen arkadaşlar diyorlar ki burada ne yapabiliriz? Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Zaten kolonlar orada mevcut arkadaşlar. Bu kolonlara sağlam ankraj noktaları yapıp burada yapılan çalışmada, bu benim baktığım bir yer değil. Fikir alışverişinde olduğumuz bir arkadaşımız ne yapabiliriz diye beraberce buna çözüm bulmaya çalışmıştık. İçeriden arkadaşlar yatay yaşam hatları kurup, tabii ki bunun sağlam olması lazım. Çünkü çalışma yerle aradaki mesafe kısa, çok sağlam yatay yaşam hatları iç kısımları da kurup, dış kısımları değil arkadaşlar, iç kısımları da kurup buradaki çalışmaya devam edildi. Başka neyimiz var diye bakıyoruz. Gene bir kolon çalışması.
Bu benim oradaki kalfayı arayıp işçileri haşlamadan 2,5 dakika önceki görüntü. Ya bu da size çözüm için söylüyorum arkadaşlar. Bazen uğraşıyorsunuz, dinlemiyorlar sizi. O zaman oradaki yetkili kimse onu çağırın. Ben burada baktım arkadaşlar tarzancılık denemeleri yapıyorlar. Önce uyardım. Çok fazla ciddiye almadılar. Orada kalfayı çağırdım. Sağ olsun hepsini azarladı, indirdi aşağı. Şimdi burada bazen arkadaşlar şu var. Genelde şantiye şefleri ve işverenler iş odaklı. Şimdi burada sabit platform kurulmasını talep ettik. Burada başka işlemler olduğu için sabit platformu kurdurduk. Sabit platformu kurdurduk. Güvenli bir çalışma yapıldı. Ama bazı yerlerde diyorlar ki ya zaten bitireceğiz, bitti. Sabit platform kurmaya gerek yok. Arkadaşlar bakın en kötü ihtimali söylüyorum. Ha, çözümü değil ama hani kötünün iyisi diye düşünün. Yukarıdan aşağı bir dikey yaşam hattı bari, hani lanet olsun bari en azından onu yaptırıp çalışanların emniyet kemerlerini ona bağlamasını sağlayın. Başka neyimiz var arkadaşlar? Tehlikeli boşluklarımızdan birisi de arkadaşlar, şantiyelerin özellikle başlangıç aşamasında yapılan kuyu temel çalışmaları arkadaşlar. Bunlar da 3 metreden 7 metreye, 10 metreye kadar, hatta daha bazen daha da fazla inşaatın yapısına göre çok fazla derinliğe ulaşabilen yükseklikler. Şimdi ben burada tabii düşme riskine odaklıyım. Bir defa bunun çevresine önlem alınmalı. Bir, bu içerideki kazıkların sağlamlığı, toprak kaymasına karşı alınacak önlemler, bunlar ayrı mevzuat arkadaşlar. Ayrıca aşağıda bulunan arkadaşların koyu kırmızı çizgi, baretsiz asla çalıştırmayın. Kuyu temel çalışmaları çok sıkıntılı çalışmalar arkadaşlar. Çünkü burada acil durumlarda çalışanların yukarı ulaşması için önlemlerin alınması gerekiyor. Bunun hepsi kritik. Buna genelde yanaşılmıyor iş yerlerinde. Bir nevi Tarzan gibi o kalaslara tutunarak aşağı iniyorlar. Kuyu temel çalışmalarının etrafının güvene alınması ve dediğim gibi içerideki çalışmalarda yukarı çıkış için güvenlik yollarının oluşturulması dikkat etmeniz gereken unsurlardan birisi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da farklı bir. Yani dediğim gibi elimden geldiğince benim kendi ulaşabildiğim, baktığım veya bana gelen fikir alışverişi için gelen görüntülerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu da su üstü çalışmasına yüksekten düşme. Burada şu var. Burada iş genelde hızlı yürüdü arkadaşlar. Burada boşluk açılınca, betonlar kaldırılıp boşluk açıldığında şu gördüğünüz iki tane demir, metal bunlar arkadaşlar. Platformlar hemen atılıyor. Üstüne de plywood'la kapanıyor.
Ama işte bu arada geçen süre için kenarlarda korkuluklar. Biz burada hatta şu anda bu çalışmalar hala devam ediyor. 2-3 tane profesyonel çok başarılı, ben çok beğendim onları. Yatay yaşam hattı aldık. Onlar olmadan buraya kimseyi yanaştırmıyoruz. Bu biraz daha eski bir görüntü ama dediğim gibi gene düşmeye sebebiyet verebilecek bu tür boşluklar da var. Fikir versin diye bunu da koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bu videomda kısaca inşaat şantiye alanlarında, inşaatlarda karşılaşabilecek tehlikeli boşluklar, yüksekten düşmeye sebebiyet verebilecek boşluklarla ilgili karınca kararınca bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umut ediyorum ki ışık tutar sizlere. Dediğim gibi şantiyenin giriş kısmından tutun, asansör boşluğu, şaft boşlukları, merdiven boşlukları, asansör boşlukları, iskele boşlukları, bunun gibi şantiyelerde maalesef çok boşluk var ve en çok kaza sebepleri, bunları görün diye sizlere ışık tutsun diye göstermeye çalıştım. Valla inşallah faydalı olur, ışık tutar arkadaşlar. Hepinize kazasız ve mutlu günler diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.